Çekim yapıyorum.
Neta, Nauta, Rota altı altmışlar arasında e, gidip geliyoruz. Aslında hayalimiz yelkenli olmasına rağmen yelkenlilerin amortisman giderlerini karşılayamayacağımız için
Unuttum artık, ne yapabilirim? Ay şurası çok hoşuma gitti. Yeşillikle şeyi oraya vurmuş ya alta.
Evet.
Mükemmel.
Çok güzel.
işte böyle Cem, Cem, Cem abi.
Evet. <laughs> En son şey demiştik. Son karar ne demiştik?
Son karar Neta, Rota, Nauta. Üçü arasından e, hangisi de e, sahibinden nokta com'da sarı sayfada, sarı, sarı neydi? Sarı sitede denk gelirse onu alırız inşallah diyoruz.
Evet.
Bir anlaşabilirsek, e, aldığı fiyattan satma derdine düşmemiş, e, ikinci el ile ilk el arasında fiyat farkı olduğunu kabul eden bir satıcı denk gelirse öyle üçünden ve bizim için e, çünkü kışlamasını biz marinada yapmak istemediğimiz için yazları bir ay kullanıp e, altına zeylisini vurup karaya çekeceğimiz için o üç tekne.
İnşallah. Evet. Doğru, doğru.
Bir de biz neden o üç tekne? E, biz teknede iki üç hafta vakit geçirmek istiyoruz yazın.
Hı, havuz da geniş olsun istiyorsunuz.
E, havuzluğu geniş olsun. Yani yaşam alanımız geniş olsun.
Evet, evet.
E, e, acemi denizcilerin hatalarını tolere edebilsin.
Hı, doğru.
Denizci tekne olsun diyorlar ya.
Evet, evet.
E, işte e, deplasman tipi tekneler bizim için iyi. Bizi şeyimizi, acemiliğimizi tolere edebilir.
Evet.
Ondan sonra e, her yerde olan İkinci eli de olan bir tekne çok mantıklı. Belki ileride yelkenliye geçmek istediğimiz zaman satışı da kolay olması lazım.
Tabii.
Markasız bir tekne olmaması lazım.
Tabii tabii.
Tutulan bir tekne olması lazım.
Zaten Mehmet Bey de araştırmaya girmiş. Hani acaba ben de yelkenli kullanabilir miyim? Yelkenli de yapabilir miyiz? Hani merak etmişler. Sağ olsunlar geldiler. Biz de ağırladık. Ee, işte Heybeliada Çam Limanı'na geldik.
Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz bu vesileyle.
Ondan sonra iyi ki geldiniz. Biz de teşekkür ederiz.
Çok iyi ağırladılar.
Irgatımız arızalansa da <laughs> çapayı attık.
Ge- gene de attık. Artık nasıl çekeceğiz onu da ilerleyen dakikalarda <laughs> attık ama bakalım ne olacak.
<laughs> Az sonra. <laughs> Vallahi Allah büyük ama neyse etrafımızda kimse kalmadı.
Evet.
Şey bizim bu ilk e, tekneyi getirdik buraya Çam Limanı'nda. Irgat yok. Yani hiç yok.
Yok.
Neyse biz çapayı e, elle attık. Öyle bir şey ki motor yata kaya kaya gidiyormuşuz. Bengü'nün tek motor yatı varmış.
Oo.
Kaptanları çıktı dedi ki abi dedi biraz sonra dedi bize çarpacaksınız. Toplayın. Neyle toplayacaksın? Elle topladık. otuz metre zinciri onluk otuz metre zinciri elle topladık.
Evet.
Geldik buraya attık. Tutturamadık. <laughs> Ondan sonra
Az önce benzerini yaşadık. Ee, yaşadık. Herkes güverteye çıktı. Etraftaki tekneler. <laughs>
er, esasında ne biliyor musunuz? Burada en önemli ne biliyor musun? Kimse sana yardım etme amaçlı değil. Herkes kendi, kendi teknesini <laughs> herkes kendi teknesini kollamak amaçlı.
Herkes kendi teknesini tabii canım. Herkes herkes kollarını uzattı <laughs> dışarı doğru.
<laughs> Eyvah dedi.
Biz sağa sola gittik ama neyse ustaca bir manevrayla Cem kaptanımız bizi oradan kurtardı. <laughs>
E, valla kıyıya alabildiğince yakınız.
Ha, bir yelkenli olarak e, şu anda üç metre derinlik.
Vay kaptanım. üç yüz on derece rota tuttuğunda direkt Yeşilköy'e geçiyorsun. Bilgin olsun. üç yüz, üç yüz on derece. Manuel pusulada. üç yüz on.
üç yüz otuzda şu an üç yüz ona getireyim onu ben.
He, üç yüz ona geldiğin zaman şahane rota tutmuş oluyorsun.
Gel soluna. Tamam.
Ayarladın mı?
Çalışıyor.
üç yüz on hocam.
Halledeceğim.
<laughs> Yunan'dan çıkacağız galiba. <laughs>
Rüzgara bağlı.
Hmm. Tamam. Gene tamam. Tamam o zaman.